Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Biz bugün yine bir ömür törpüsü işlemindeyiz. Yine bir bölgesel incelme işlemindeyiz. Göbek bölgesindeki yağlanmalara müdahale edeceğiz şimdi. Ultrasonik ses dalgalarıyla yağ çeperlerimizi parçalayacağız. Göründüğü üzere pek mutlu değilim. Çünkü gidiyorlar tatillere, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Sonra da geliyorlar. Hadi beni zayıflat, hadi beni zayıflat. Neyse Allah'tan ben de çalışıp çalışıp son teknolojik cihazlar alıyorum da herkesin derdine derman olabiliyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Harika bir ses var burada. Bu ses dalgalarıyla sizin yediğiniz pastaları, börekleri, o bölgedeki yağlanmaları cız yok ediyoruz. Başlıyoruz işlemimize. Arkadaşım da sağ olsun bütün yaz gezdi. Sanırım gitmedik ülke bırakmadı. Sonra da geldi, beni tatile götürmedi. Tatil dönüşü beni aradı. Allah'ım dedi, ben 5 kilo almışım, beni zayıflatman lazım. Tabii ben de diyemedim ki arkadaşım gezerken niye aklına gelmedim senin? Sadece zayıflamak için aklına geliyorum. Neyse ekmek parası, yapacak bir şey yok. Biz de bu arkadaşımızdan çok gezdiği için ne yaptık? Çifte tarife uyguladık. Hanımlar artık yiyin pastaları, börekleri rahat rahat yiyin. Ondan sonra gelin, ay Özcan Hanım beni zayıflatın lütfen. Pantolon giyiyorum göbeğim çıkıyor. Elbise giyiyorum popom belli oluyor. Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Günlere gidiyorsunuz çağırmıyorsunuz. Yemeklere gidiyorsunuz çağırmıyorsunuz. Herkes kilo alınca aklına ben geliyorum. Niye? Ha gayret Özcan. Sen ikizler kadınısın, sen çalışmalısın, sen çalışkansın, sen azimlisin, sen tuttuğunu koparan bir insansın. Bak görüyor musun şurayı? Görüyor musun? Burası kim bilir kaç tane börekle bu hale geldi. Hadi bakalım incelteceğiz, sıkılaştıracağız. İşimiz bu. Benim eski videomu izleyenler bilir. Ben de bir dönem kiloluydum. Ama şimdi mankenlere taş çıkarıyorum. Şimdi de geldik basen bölgesine. Allah'ım niye bugün böyle bütün tombiş danışanlar beni buluyor?
Özcan Hanım gidecek mi 5 kilo?
Ne diyeyim şimdi? Sen bu 5 kiloyu bir kerede mi aldın, bir kerede vermek istiyorsun?
Yaz dönemi 2 ay.
Tabii canım. 5 defa tatile gittiğinizi biliyorum ben. Sosyal medyadan gördüm.
Taş gibi olmak istiyorum. Lütfen.
İnşallah olacaksın. Hemen niyet ettim, enerjimi gönderdim, dua ettim. Yiyorlar börekleri, ondan sonra geliyorlar Özcan Hanım taş gibi olayım. Aha, Allah'tan mesleğimi seviyorum da her şeyi böyle yontuyorum. Ya Allah diyoruz. Vallahi İnşaat işçilerine döndüm bu tombiş kadınlar yüzünden. Böyle bütün selülitlere veda ediyoruz. Sonra siz de gelin yapın bu işlemleri. Buradan çıkın gidin yemeklere, löp löp yemekleri yiyin.
Nasılsa 5 santim gitti, nasılsa 8 santim gitti. Yolculuyorum danışanımı 8 santimlik bir farkla tek bölgeden. Haftaya gelince üstüne en az 4 santim eklemesi gerekirken eksi olarak kadın bir geliyor ki 4 santim almış. Allah'ım Allah'ım, ben böyle şu baş alıp kafama kafama vurasım geliyor. Soruyorum, canım benim ne yaptın sen, ne ettin? Ay Özcancığım günümüz vardı, biraz kaçırmış olabilirim. Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Alıyorum böyle elime, diyorum ki olur ben de kaçırayım. Şöyle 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 böyle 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 var ya, böyle derisini yüzesim geliyor. Sonra diyor ki ay canım lütfen beni morartma. Diyorum yok canım sen hiç merak etme, morartır mıyım ben? Morartır mıyım? Ben çok güzel çalışıyorum. Yani uzun lafın kısası, güzel hanımlarım, yakışıklı beylerim, göbek, basen, popo, iç bacak şikayetiniz varsa ne yapıyorsunuz? Tabii ki Özcan Hanımcığınıza uğruyorsunuz.